Bunda patlarız.
Aa mermi var, al Kordi. Tamam mermi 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 mermi
Mermer mermi mermer mermi
mermer mermi. Gezmek yok. El aleme laf atmak o hiç yok. Arkadaşlarla vakit biz sevgili vakit geçirmek.
Sevgilisi varmış.
Çete bak. Hayırdır oğlum, ben niye yayın açıyorum <laughs> sanıyorsunuz falan diyor. Saçmalamayın. Tamam sakin lan.
Yarın sabah programlarında Nihat Doğan'da bunu izleriz artık.
<laughs> Yok be abi, kim ne yapsın beni. Dur, çok önemli mesaj. Ya yarın çok kötü oldu ya. Bir dakika arkadaşlar. Üf, sabahtan beri ulaşmaya çalışıyorum. Yayına girdiğim an niye bunlar oluyor? Yayına girdiğim an niye bunlar oluyor? Niye bu zaman bana karşı hep bir kafa kaldırmacada böyle kafayı vuracağım? Tamam ya. Üf. Next be ama. Yenge, ya ne yengesi oğlum ya? Manyak mısınız oğlum?
Bir durum olmuş galiba. Bir 5-10 dakika onu bekleriz, gireriz.
Yok yok, maç arası için dedim de yine izleriz olmadı ya.
Bence maç arasında da yapmayalım bir şey ya.
Ne oldu la?
Ben yazdım bu arada burada.
Birinin telefonu konuştu la.
Siri konuştu galiba.
Şey ya. Yengeniz.
Okan abinin şeyi ya.
Yengeniz ya.
Ne yazdın Kordi?
İlişki şöyle şu an. Keyif yaptı, geri zekalı mısınız? S*** bir şey söyledim mi? Abi dedim mi?
Hep mesela şey muhabbeti geçiyor. Bir kız, yenge. Kız bir yayıncı olsa bir erkek enişte. Mesela burada kimin sevgilisi var? Bir tek Kordi'nin, senin, Akan'ın.
Oğlum onu söylemiyoruz.
Hayır oğlum bak, bu arada millet öyle bir şey çıkardı ha. Bu da hani tost most istiyorum, mim yapıyorum, goy goy yapıyorum ya. Bizi sikiyor diyorlar. Var orada aslında biri diyorlar.
Komple teori.
Kapıyı açan kimdi abi?
Arkadaşlar yok.
Yok yok.
Uzun bile olacak. Bir yengemiz eksik. Doğru söylüyorsun. Gelsene.